Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ortombo S R S kokpit kurulumu ve kutu açılımı yapacağız. Kutudan çıkardık, kurduk. Birkaç parçasını tekrar geri söktük. Size kurulumla ilgili neredeyse tüm adımları anlatacağız. Koltuğun montajı zor. Bu montajla ilgili biraz bilgi vereceğiz. Ee, şimdi aldığımız koltuğu öncelikle size göstereyim. Şöyle web sitesinde. Bakın satın aldığımız ürün bu. Ee, yani bunu seçtik. Fiyat performans ürünü olduğunu düşündük. Ee, daha iyileri de var. Daha ucuzları da var. Hani ilk önce alacağımız koltuk on dört bin T L'ydi. Farklı bir markaydı. Sonra yirmi altı bin lira daha bütçemizi, yani yirmi altı bin liraya çıkardık on dört bin liradan. Bunu seçtik. Bunun daha üst, e, versiyonları da var. Hani sınırı yok aslında bu ürünlerde. Sınırı yok dediğim şöyle, hani yüz bin liraya, iki yüz bin liraya, hatta bir milyona kadar ürünler var. bir milyon liraya da farklı böyle üç boyutlu. Yani bakınca göreceksiniz, bir milyona kokpit mi olur diyeceksiniz. Bir sürü simülasyonla ilgili şeyler var. Bu şekilde kokpitler var tasarlanmış. Yani araba fiyatına ürünler de var. Ee, gayet rahat. Yani koltuğunu ben özellikle çok beğendim. Yumuşak. Şöyle bugün işte kurulumunu göstereceğiz. Arka kısımları da yumuşak. Hani bel için yastık ve kafa için yastık yoktu ama, e, gerek de yokmuş. yüz seksen derece bu arada yatıyor ürün. Onu da göstereceğiz. Şimdi ürünü nasıl kurduğumuzdan bahsedelim. E, bunu biz ofiste kurduk. Şimdi size elimizden geldiğince anlatacağız. Montajı ile ilgili bir video yoktu. O yüzden video yapma kararı aldık. Şimdi şu şekilde parçalar var. Hangi parçaları nasıl konumlandırdığını söyleyelim. Kutudaki öncelikle tüm parçaları çıkardık. Kutumuz da şurada. Ee, iki tane kutu da geldi. Şunda sırt ve koltuğun arka kısmı vardı. Koltukla ilgili parçalar bunun içindeydi. Koltuğun tüm parçaları. Bununla ilk başta işiniz olmuyor. En son altın kurulumu bitince işiniz oluyor. Alt kısımlardaki parçalar da bundaydı. Başarının sırrı bu arada takip, kontrol, koordinasyon ve motivasyon. Yazımızı da gösterelim. Şimdi, e, içinden çıkan tüm parçaları serdik ilk önce buraya, demirlere. Çünkü kurulum videosu yok. Parçaları artık fotoğraftan bakarak, e, şuradaki fotoğraflar bize çok yardımcı oldu. Bu fotoğraflardan bakarak, e, dan şey yaptık, hani kurulumu yaptık. Fotoğraflardan zaten az çok anlaşılıyor. İsterseniz kısa yoldan fotoğraflara bakarak kurulumlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi biz size şöyle canlı kanlı gösterelim. Yaptığımız hatalar da var, onlardan da bahsedelim. Öncelikle şu ayağı, şunu da çıkartalım. Bazı parçalar birbirlerine zor geçiyor. Şu şekilde Z şeklinde bir parça var. Bakın şu parça. Bu alta geliyor. Zaten şu şekilde pabuç koymuşlar. Altta delik varsa bir tanesinde tek delik var. O bu şekilde olan parça buraya gelecek. İki tanesinde iki delik var. Şimdi size en zor olan kısımdan bahsedeceğim anlatmaya. Koltuğun montajından. Tabi bakın şurada da bunlar ayrı geliyor. Bunları montajlıyorsunuz bu şekilde elinizle. Baştan A'dan Z'ye niye göstermedik? Bir kısmını kurulu yaptık. Çünkü kurulum uzun sürüyor. Yani bir saate yakın sürdü.
Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bir saatlik videoda var. Bu koltuk için anlatmamışlar S R S olan modelde. Fotoğrafa, bak- fotoğrafa bakarak kolayca kurabiliyorsunuz. İlk önce bu demirin altta kaldığını anladık. Hem fotoğraftan belli oluyordu. Hem de bakın böyle iki tane delik olduğu için altta bunları takabileceğimiz, buranın yere geleceğini anladık. Bunların tamamını da sıkabiliriz. Daha dengeli olur aslında. Hepsini sıkalım. Zaten biraz boşluk bırakalım demiştim ama ben orada da sıksak daha iyi olur. Bu e, L aparat buraya geliyor. Yere bakıyor. Şimdi koltuğu montajlarken şöyle bir demir çıkıyor uzun. Bu demirleri şöyle yapıyorsunuz. İlk önce buradaki alt demire takıyorsunuz. Daha sonra koltuğun vidalarını buraya. Bunlar zaten koltuğun üstüne geliyor şu dört vida. Bunları da koltuğa takıyorsunuz. Şimdi koltuğumuzu eski konumuna çevireceğiz. Şimdi koltuğun o alt kısmının montajından bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Ee, şimdi koltuğun yan mekanizmalarından bahsedeceğiz. İki parça şeklinde çıkıyor kutudan. Şu oturduğumuz kısım ve sırtını dayadığımız kısım. Koltuğun bakın burada iki tane vidası var. Tutan, yani şu sırtlıkla oturak kısmını tutan. İki vida koltuğa takılı geliyor. Sökmesi biraz zor. İçinden çıkan alyanla söküyorsunuz. Daha sonra bu kısma tekrardan iki vidayı buradan montaj ediyorsunuz. Ee, bu arada kutuda tüm vidaları çıkıyor. Hatta bunlar bizim artan vidalarımız bakın. Adamlar alyanı koymuşlar. Bunu koymuşlar. Montajla ilgili her şeyi koymuşlar. Alyan, küçük alyan, büyük alyan. İhtiyacı. Anahtar da koymuşlar. Anahtar neredeydi? Hani ona da ihtiyacımız oluyor. Onun dışında eldiven bile koymuş adam. Plastik doktor eldivenine benzeyen biraz daha sert tırtıklısı var. O da koyulmuş. Yani şöyle bir anahtar var. Şimdi koltuğun diğer tarafındaki mekanizmayı da gösterelim. Ee, bu arada şunu yukarı kaldırınca koltuk geliyor ki bu tarafa doğru. Kaldıralım. Bakın şöyle geldi koltuk. Burada da yine tutan iki vidası var. Birinci vida burada. Bakın şurada. İkinci vida da burada. Aslında en son anlatılan kısımları önceden anlattım. İki vida da buradan tutuyor. Bir de bunların kapakları var. İçinden ince vida çıkıyor. Kapaklarını takıyoruz. Hatta kapaklarını takabiliriz. Bir tanesini örnek olarak. Ya, o mu var? Onu takalım mesela. Şöyle yıldız uçlu vida çıkıyor. Yani bu kapakları da buraya takıyorsunuz. Yani montajdan az çok anlayan biri yanınızda mutlaka bulunsun. Biz iki kişi kurduk. Tek kişi de kurabilir bunu. Biraz uğraştırır. İki kişi olursa daha iyi olur. Ee, şu aparatı altında vida deliği olan aparatı önce koyduk buraya. Daha sonra şunlar bakın dış kısma göre geliyor. Şöyle. Ee, şuradaki kısım. Bir de şurada plastik aparatı var. Şuradan oraya atladık ama burayı hazır montajlıyorken göstereyim. Şu plastik kısım da takılıyor.
Bu arada koltuğun bakın şu kısımlarının deri olması, şu kısımlarının bez olması güzel olmuş. Tamamı deri olunca çok terletiyor. Yazın terletiyor, kışın da soğuk oluyor deri. Yani derinin öyle sevmediğim bir kısım var. Şu kısımlar deri olduğu daha iyi olmuş aslında. Bir kısmında deri, bir kısmında bez kullanılmış. Süngeri de rahat. Ee, sırt dayama kısmında da bel desteğine benzer bir şey yapmışlar. Kafa yaslama yeri de yapmışlar. Güzel. Bunların bir de tıpaları var. Vidayı taktıktan sonra bu tıpayı vuruyorsunuz. Daha güzel görünüyor. Şurada da bir tıpa var. Ona takacağız. Buranın tıpası da takıldı. Şimdi şu parçayı takarken e, şurada bir ayağı var. Şu kısım buraya doğru gelecek. Çünkü ayak yaslama aparatını takacağız. Şimdi bunları taktık. Daha sonra takacağımız şeyler neler var? Sırasıyla gidelim. Şurayı tutan böyle bir aparat var. Vites kolu sağda olacağı için bunu da bu tarafa doğru takıyoruz. Bu ikisini birleştiriyor aslında şu iki parçayı. Az önce taktık ya. Şuradan vidalarını atacağız. Vitesi eğer sol elle kullanıyorsanız sol tarafa da alabilirsiniz bunu. Ama araçlarda Türkiye'de vites sağ tarafta oluyor. Uzun ve kısa vidalar çıkıyor içinde. Uzun vidaları şöyle uzun olan kısımlarda kullanıyoruz. Pul ve somon da çıkıyor. Somonlar zaten pullu ama biz yine de pul kullanıyoruz. Şimdi onları da attık. Bu vites kısmı. İçinde yine şöyle bir plastik var. Bu plastikler de şuraların kapaması için adamlar bunları da koymuşlar. Şöyle plastikler var. Şunları şu şekilde kapatıyoruz. Bunları kapatmaya yarayan. Şöyle de iki tane demir çıkıyor uzunlamasına. Bunlar da ayaklarımızı koymak için kullandığımız demirler.
Bir saniye.
Şöyle arka tarafını da gösterelim onun. Şu e, vida somunlu olan kısımları dışa doğru gelecek. Bakın şurada da aynı şekilde. Yani şöyle tutmak gerekirse somunlu olan kısımları dışa geliyor. Şimdi şu şekilde parçalar var. Bunlar da şöyle geliyor. Direksiyona koyacağız ya. Yani direksiyon ünitesinin olduğu kısım. İki parça böyle var. Bunları böyle koyduktan sonra vidalayacağız. Sonra şunu biz vidaladık. Bunlar biraz daha ince, diğerinin içine geçiyor. Bunu da fotoğrafta şöyle dört tane boşluk bırakmıştı. Biz de şöyle biraz dört tane boşluk bırakarak takacağız bunu. Şunu saymazsak hadi bununla beraber beş yapar. bir, iki, üç, dört tane boşluk var. Şu baştaki kapakları da geliyoruz. Şuralara takıyoruz. Oturtturuyoruz. Yani şunlar boş kalıp elimizi kesebilir. Hem kötü görünüme sebep oluyor. Bu parçaları taktıktan sonra mesela şununla şunun yerini gösterdik. İki tane Z part vardı. İkisi altta. Bir tane de uzun parça var. Parçanın şurasında iki delik olan, birisinde bu delik, bir delik var. Bu buraya montajlanıyor. Bir de kısa bir parça çıkıyor yine. Onu arkaya koyuyoruz. En arkaya montajlarken. Şu uzun parçayı üstüne oturtuyoruz. Ee, şimdi şu kısmı koyalım. Bunu biz üzerinde montajladık ya da yerde de yapabilirsiniz.
Bu da bu şekilde geçiyor. Direksiyon kısmı. Yani bu yüksek de olabilir, alçak da, artık kendinize göre ayarlıyorsunuz bunu. Şu kısım böyle geliyor. Buraya şey koyacağız. Şurası vites kısmı. Şu şekilde bir reklam var S R S diye. Ürünün modeli. S R S olan parçayı da buraya koyuyoruz. Bir de ön için var. Ön için olanı da ön tarafa koyacağız. Şu kapakları yerine oturtturduk. Buraya oturtturduk. Birer tane buraya. Şimdi S R S olanı takacağız. Şurada <clears throat> dört tane boşluk bıraktık, taktık. Beşinciye taktık. Şu altta da biz bunu orada dördüncüye takmış da beşinciye taktık. Karşıya bir de somon ve pul attık. Bu daha kısa olan kısmı. Şu S R S'nin zaten takımı oldukça basit. Bizi zorlayan koltuk oldu. Koltukta da şu kısımları buraya taktıktan sonra alttan ilk önce şey takmanız gerekiyor. O iki parçaya takacaksınız. Sonra iki parçanın üstünde iki tane daha delik var. Her birinde iki de, toplamda dört delik. Onları da oraya takıyorsunuz. Burası vites kolunun yeri. Başka parça kaldı mı takılmayan? Şunlar var yine plastik parçalar. Şu plastik parçalar takılıyor şimdi. Şu kısımlar. Bir yukarıda her koltuğun iki tarafında da iki plastik parça var. Mekanik aksana gözükmesin diye. Bu arada burayı fermuarlı yapmışlar. Bak bu da güzel bir şey olmuş. Bunu iki vida tutuyor burada. İki vida da diğer tarafta. Yani aslında sizi zorlayan iki kısım olacak koltuğu kurarken. Bir tanesi ilk kuruluma başladığınız kısım. İlk kuruluma başladığınızda e, şu iki parçayı koyacaksınız ilk önce. Bir şu alt parça, şu parça. Daha sonra karşı S R S'leri atabilirsiniz. E, koltuğu kurarken biraz zorlanıyorsunuz. O kadar yani. Diğer kısımlardan e, güzel kurulabiliyor, rahatça kurulabiliyor. Bir de vites kolunun yanında şöyle bir parça var. Onu takıyoruz. Bize vidalar fazla geldi ama vidalarda bu sefer muhtemelen vitesi, direksiyonu onları montajlarken lazım olacaktır. Ee, yani vidalarımız arttı. Hani ustanın iyisi malzemeyi arttırır derler ya. Malzememiz bayağı arttı. İçinde yeterli miktarda vida var. Ha, bu malzemenin artma sebebi de dediğim gibi buraya gaz pedallarını montajlayacaksınız. Vitesi montajlayacaksınız. Direksiyonu montajlayacaksınız. Genel itibariyle bu şekilde. Yani ürün bu şekilde. Koltuğu rahat. Görünümü de güzel. Evde çirkin bir görüntü olacağını sanmıyorum. Biz buna ekstradan bir koltuk kızağı alacağız. Koltuk ileri geri gitsin diye. Arabadaki koltuğu geri itiyorsunuz, ileri çekiyorsunuz ya. O bence şart bu üründe. Daha güzel olur. Hani farklı boy uzunluklarındaki kişiler tek kişi kullanacaksa kendi boyuna göre koltuğu ayarlar. Sonra devam eder.
Dediğim gibi koltuğun montajı biraz zorluyor. Koltuğunda şöyle şey var. Geri doğru yatabiliyor. Ayaklarını koyunca bakın ayaklar güzel bir vaziyette. Koltuk da yere yatıyor. Mesela epey bir yatar. Yani bu şekilde genel itibariyle S R S modeli Ortombo'nun. İnerken binerken de çok zorluk yaşamıyorsunuz. Bir de buna ekstradan e, oyun oyun için kullanılacak e, parçaları, direksiyon setini koyduğumuz zaman daha güzel bir görüntü olacak. Tabii monitör içinde bir parça alacağız. Projeksiyonda kullanacak ama monitör parçasını da alacağız. Çünkü projeksiyonda o araba hissini vermeyebilir. Monitör daha yakın ya. E, projeksiyon yani epey bir büyük olacak. O hani bazıları için güzel bir his yaratabilir ama e, monitör aparatı da buna gerekli diye düşünüyoruz. Onun dışında da e, koltuğun kızak aparatı vardı. Montajladıktan sonra son hali böyle. Yani montajı oldukça kolay. Bizi zorlamadı. Videoda adam farklı bir modeli bir saatte anlatmış. Kendi sitesinde. Biz de bunu bir saatte kurduk hiçbir yerden bak. Sadece fotoğraflarına bakarak. Zaten fotoğraflarına baktığınız zaman montajla ilgili genel kısımlar anlaşılıyor. İki tane uzun parça çıkıyor Z şeklinde. Kısa Z. Şu parçası kısa. Burası şu şekilde kısalıkta. Şu ayak kısmı buraya koyuyorsunuz. Diğeri de şurada kısa bir kısım var. Şurası uzun. Onu oraya. Şuraya kısa bir parça kullanıyorsunuz. İki tane çıkıyor parçadan. Şuraya uzun bir parçası var. Koltuğun alt kısmını onu atıyorsunuz. Şurası pedal gibi olan kısımların parçası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kurulumumuzu tamamladık.